Nasılsın? Eyvallah.
Başkanım hoş geldiniz.
Eyvallah, nasılsın? Evet, merhaba. Hayırlı sabahlar. Kazım, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim başkanım.
Sağ ol.
Teşekkür ederim size başkanım.
Artık, artık Trabzon'da evleri var.
yirmi gün.
Yani
Öyle değil mi? Şuradan rahat araçla geldin.
aynen.
Hemen indin, kendin buraya gelebildin. Düz ayak zaten.
Teşekkür ederim. Yalnız şu ortaya da bir e, geçiş yolu olursa çok daha güzel olur.
Nereden?
Çok ileriden dönüyoruz yani.
Niye şuradan niye gelmiyorsunuz? Oradan da bir yer var.
Arayı küçük
Oyuncak isteyen oradan bir giriş var esasen başkanım. Başkanımıza ben söyledim. Bakarız başkanım.
Ha, olur.
Gereksinim varsa elimizden geleni biz yaparız başkanım.
Tamam.
Ee, ruh işidir diyelim buraya. Yani bir tarafta şehitlerimiz, bir tarafta gazilerimizin resimleri olacak.
Evet.
Aynı zamanda televizyon gösterimi olacak.
Tamam.
Yani çok amaçlı salonumuz.
Gelen öğrencilerimiz de gerekirse burada konferans tarzında burada konuşlarımız gelince öğrencilerimizle konuşuyoruz.
Güzel olmuş. Şeyleri de biliyorsunuz. Güzel olmuş. Gayet güzel. Evet, burası daha çok böyle eğitim salonu gibi düşündüğümüz bir yer. Evet. Evet, güzel, şık bir yapı olmuş.
Bazı eksiklerimiz var ama bu kadar.
Bence gayet güzel bir yapı oldu.
Çok güzel, çok güzel.
Bina...
Zamanında Mehmet Uç Bakanımız bütün şeysi bana ait diye söz vermişti. Bize ait diye.
Evet, bak Mehmet Bakanım söz verdiyse sözünün eridir o, tutar sözünü. Sorun yok. Açıklama alacaksanız arkadaşlar.
Abi de çağıralım abi. Evet, Hazır mıyız? Evet. Görüşlerinizi alalım.
Trabzon'un şehit aileleri ve gazilerinin artık bir yuvası var. Başkanımız sağ olsun. Burada bütün şehit ailelerimize ve Trabzon'un bütün gazilerine güzel bir yuvası var. Ee, özellikle engelli gazilerimizin şehir merkezinde ulaşım durakları yoktu. Bugün o durak sorunu çözüldü. Yani gel, buraya gelerek bütün hastane, bütün şeylerini, tedavilerini buradan, yani bir dinlenme istasyonu gibi, yani bir ev gibi kendilerine ait bir evleri var. Ve başkanım da sağ olsun yani bize bunu kısa sürede yaptı, teslim etti. Ee, burası Trabzon'un. Trabzon'un şehit ailesinin ve gazilerinin ama aynı zamanda Trabzon'un bir yeri. Çünkü Trabzon'u temsil edecek. Trabzon'a yakışır bir şekilde de başkanımız bize bir yer yaptı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Evet başkanım, siz ne söyleyeceksiniz?
Evet, değerli arkadaşlar, tabii başkanımız bundan herhalde bir buçuk sene önceydi. Böyle kalabalık şehit yakınları ve gazilerimizle beraber Büyükşehir Belediye'mize bir ziyarette bulunmuştu.
Ee, çok kalabalıktı. Hatta bizim o odamıza dahi sığmamıştık o zaman. Ve en önemli talepleri de başkanım bizim şehit yakınlarımızı ve gazilerimizi ağırlayabileceğimiz, dinlendirebileceğimiz, çeşitli eğitim faaliyetleri, kültürel faaliyetlerle destekleyebileceğimiz bir mekana ihtiyacımız var. Bu talep önemli bir talepti. Biliyorsunuz biz daha önceki görevlerimiz itibariyle terörle mücadelede çok etkin görev almış bir kişiyiz. O bakımdan şehitlerimize, onların bizlere emaneti olan aile efradına ve gazilerimize başka bir şekilde bakıyoruz. Onlar bizim için çok çok kıymetli ve her zaman onların ihtiyaçlarını en iyi şekilde giderme noktasında bir çalışma içerisinde ömrümüz boyunca olmuşuz. Dolayısıyla bu talebi bir emir olarak telakki ettik. Ve arkadaşlarımıza talimat vererek uygun bir yer önce beraber belirlendi. Yani buraya gelecek olan gazilerimizin bir kısmı maalesef vatanla, vatan savunmasında mücadele ederken çeşitli uzuvlarını da kaybetmiş ve tekerlekli sandalyeyle hareket edebilen evlatlarımız, kardeşlerimiz. Dolayısıyla onların da rahatlıkla ulaşabilecekleri bir lokasyon olması, ulaşım olanaklarının iyi olması, düz ayak bir yer olması ve biraz yeşillik içerisinde insanlar geldiklerinde onları dinlendirebilecek bir ortam olması önemliydi. Güzel bir lokasyon burada belirlendi ve buna uygun projelendirme çalışmamız yapıldı. Bugün itibariyle de bu proje hayata geçti ve burada Trabzon'daki şehit yakınlarımız ve gazilerimiz için e, harikulade bir mekan, onların adeta bir evi olarak burada bugün vücut buldu. Emeği geçen belediye personeli arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Bu işi yakından takip eden derneğimize, dernek başkanımıza ve yöneticilerimize teşekkür ederiz. Bundan sonra tabii buranın tefrişi ve burada sürekli bir takım aktiviteler, faaliyetler yapmak suretiyle vatan savunmasında şehit olan evlatlarımızın, kardeşlerimizin aileleri ve gazilerimiz için burası adeta e, ikinci bir evleri şeklinde faaliyet gösterecek. İnşallah çok güzel etkinlikler yapacağız. Beraber etkinlikler yapmaya devam edeceğiz. Zaman zaman biz geleceğiz. Burada gazilerimizle ve şehit yakınlarımızla hasbihal edeceğiz, dertleşeceğiz. Bir adres ortaya çıktı. Bundan sonra hepimize düşen görev bu adresin en iyi şekilde e, kullanılması ve şehit yakınları için, gazilerimiz için hakikaten e, neredeyse her gün uğramak isteyecekleri bir mekan, bir lokasyon haline getirilmesi. Tekrar hayırlı olsun şehrimize ve inşallah e, çok güzel zamanlarda burayı, burada yine sizlerle beraber oluruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı, daire başkanlarımız, çok kıymetli basın, basınımızın güzide mensupları ve değerli arkadaşlar, hepiniz derneğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, biz e, başkanımızın da bahsettiği gibi yaklaşık bir buçuk iki yıldır e, Trabzon'da, e, bizim derneğimiz bin dokuz yüz on beşte kuruldu ama Trabzon'da şubesi yoktu. Trabzon şubesini burada aktifleştirdik. Yönetim kuruluyla başkanımızla birlikte burada e, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Trabzon şubesini kurduk.
Derneğimizin tüzüğünde tamamen şehit aileleri ve gazi ve e, gazi aileleri e, tüzük gereği e, üye olabiliyor. Birinci derecede üyelerini bulunduran bir e, köklü bir dernek. Bizler ilk e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Murat Zorluoğlu'na gittiğimizde e, başkanım biz böyle merkezde bir yer istemiyoruz. Hem e, engelli gazilerimiz var, tekerlekli sandalyede olan gazilerimiz var, ulaşım sıkıntısı var. Biz böyle bir sahilde bir yer istiyoruz, siz de uygun görürseniz diye kendisine ilettik. <clears throat> Sağ olsun başkanım ilk günden bugüne kadar e, bizim taleplerimizi değerlendirdi. Olumlu bir şekilde de bizlere bu yeri e, tespit ederek burada güzel bir hizmet binası kazandırdı. Ben sizlerin huzurunuzda e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Şehit aileleri ve gazileri adına. İnanın Trabzon'da çok güzel bir e, hizmet binası, dernek binası Trabzon'da şu an e, başkanımız sayesinde oluşmuştur. Bizler de burada Trabzon'da hem şehit ailelerimize, hem gazilerimize, hem yakınlarına, çocuklarına Trabzon olarak e, valiliğimizden Büyükşehir Belediye Başkanlığımızla, bütün kurumlarımızla birlikte nasıl hizmet yapabiliriz, neler yapabiliriz? Gönüllülük esasında bu işin içerisine girmiş e, yönetim kurulundaki arkadaşlar ve bir ekip oluşturduk. Bu şekilde de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biz buraya başkanım yaparken şöyle de bir şey söylemiştim. E, gazilerimizin e, rehabilite olabileceği bir merkez istiyoruz. İnanın burası hem konum olarak, hem sahil olarak, hem yeşillik olarak çok güzel bir yer. Hem öğrencilerimizin, hem gençlerimizin, hem vatandaşlarımızın uğrak e, bir mekanı burası. Burada bizler de e, geleceğimizin gençlerine şehitliği, gaziliği en güzel şekilde buradan inşallah aktaracağız başkanım. Sizlere e, tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Trabzon'umuza, şehitlerimize, şehit ailelerimize ve gazilerimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sağ olun.
doksan üçte yeğenimi kayıt ederek e, şehit ailesi oldu. Başkanım Trabzon'un en güzel yerini bize vererek şehit ailelerimiz ve gazilerimizin evini yaptı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah utandırmasın diyorum.
on beş Temmuz şehit babası Mehmet Fethi Çankaya e, hizmetleri ve yaptığı işler nedeniyle Sayın Başkanıma çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bütün hizmeti geçmiş belediye personeline de şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz.
Şey,
Sağ olun.
doksan altı yılında şehit olan Ali Coran'ın oğlu Ömer Faruk Cora ben. Ee, başkanımıza, daire başkanlarımıza hoş geldiniz diyorum. Ee, Trabzon'un güzel lokasyonlarından birisi olan bu konuma e, derneğimizi yaptıkları için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Memleketin yapısından.
Evet.
Şey, başkanların mı? Alalım.
Evet.